Hazırlıksız bir yayın. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi bir profili gözünüzün önüne getirmeye çalışın. Bilmiyorum etrafınızda var mı böyle insanlar? Benim var. Belki yurt dışında daha fazladır bu kişiler. Ayakları yere basmayacak kadar spiritüel, böyle uçuyor havalarda, gerçekle ilgisi yok özetle. Böyle kişiler var ve bu kişileri anlamakta zorlanırız. Vardı mesela bir tane burada benim tanıdığım Ukraynalı bir kız. O kadar spiritüel ki yoga, işte her türlü spiritüalizmin e, tam kelime karşılığı böyle fiziksel olarak karşınıza çıkmış, ete kemiğe bürünmüş bir kişi. Bu insanlar e, anlaşılmaz bizim gibi insanlar için. Yani herkesin belki spiritüalizm skalasında bir yeri vardır ama biz ona ayakları yere basmak diyoruz. Spiritüalizmin tersine. Aslında öyle değil. Aslında benim gittikçe daha çok heyecanlanarak keşfettiğim şey şu ki o insanların, spiritüalizmle göbekten bağı olan insanların aslında daha fazla ayakları bir anlamda yere basıyor. Çünkü şu anda okuduğum bir kitap var. Normalde bu tür e, videoları hazırlık yaparak çekiyorum artık biliyorsunuz. Ama o kitaba başladığımda bu işin nereye geleceğini fark ettim ve dayanamadım. Bir giriş niteliğinde sizle öyle sohbet çerçevesinde bir paylaşayım istedim. Diyor ki kitap, daha çok çok başındayım. Yani oradan çok malzeme çıkacak bize ve çok e, insanın hayatını değiştirecek. Ben sadece yansıtıyorum öğrendiklerimi. Yani öğreti bana ait değil kesinlikle elbette. E, ama diyor ki spiritüalizme ne kadar yakınsa bir insan, bütün insanlığın birikimine, bütün insanlığın birikimine o kadar yakın oluyor, o kadar erişiminiz oluyor. Şimdi ortak akıl, evrensel akıl dediğimiz şey zaten benim bu anlattıklarım çerçevesinde inandığım bir şey. Ama onun bir ötesi var. Şu anda çok ayrıntılarına giremeyeceğim çünkü ben de yeni yeni böyle heyecanlanarak keşfediyorum. Ama adam diyor ki, Dawkins, kitabın adı Power versus. Force. Daha önce onun Letting Go kitabını okumuştum. Diyor ki bir deney var ve fiziksel olarak dünyadaki her bilgiye erişiminizin olduğunu kanıtlayabiliyorsunuz. O deney, ayrıntılarını daha sonra anlatırım. Hatta yaparız da. Dün ben kendim yaptım. <laughs> Çok heyecan verici.
Şimdi bir elinizi yana açıyorsunuz. Şöyle. Diğer eliniz yan, diğer tarafta sabit. Ve birisi karşıdan bileğinize bastırıyor aşağıya. Ama bastırmadan önce size bir soru soruyor. Evet veya hayır sorusu. Hani yalan makinesi gibi düşünün. Ee, mesela senin adın Ekim mi diye soruyor. Ben evet dersem ve o sırada bastırırsa, bana direniyorum ben bu arada kolumun inmemesi için. Doğru cevabı verirsem kolumu indiremiyor. Çünkü kastım, yani kas gücüm yetiyor onun eliyle kolumu indirmesini e, önlüyor. Ama yalan söylersem o zaman bir takım kimyasal durumlar mı artık neyse, o zaman bu kas koruyamıyor kuvvetini ve düşüyor. Elim düşüyor o bastırdığında. Şimdi bu sadece yalan makinesi amacıyla kullanılan bir şey değil. Bu her şeyin cevabını hepimizin her zaman bildiği anlamına geliyor. Şimdi buna inanmak, inanmamak diye bir şey söz konusu değil. İstersen inanma. Farklı kişiler aynı sorular için aynı tepkiyi veriyor. Fiziksel tepkiyi. Kas, elektrik yani. <laughs> Şimdi bu e, kitabın ilk bölümünde anlatılan şey ama adamın anlatacağı her şeyin temeli. Dolayısıyla e, bunu deneyip bir kere çalıştığını gördüğünüzde sonrası ne bunun? Gerisinde ne var? Onu deli gibi merak eder hale geliyorsunuz. Ben de şu anda o durumdayım. Paylaşacağım önümüzdeki günlerde. Bu sadece bir teaser gibi böyle. Hani filmlerin trailerları olur ya. Ee, her tür bilgiye, insanlığın tarihindeki oluşmuş her tür bir bilgi kırıntısına erişimimiz var. Bunun anlamını anlatmak kolay değil. Mümkün mü bilmiyorum yani algılamak. Ve inanmanız yetiyor. İnanmasanız da çalışıyor. Onu anlatmıştım. Ben zenginim dediğinizde ve buna inandığınızda ve böyle hissettiğinizde zenginleşmenin yolunu açıyorsunuz. O e, doğa ne zaman onun gerçekleşmesi gerekiyorsa ve ne ölçüde gerçekleşmesi gerekiyorsa o ölçüde gerçekleşiyor bunu yaptığınızda. Tersi de geçerli. Ben asla zengin olamam. Bu işler saçmalık. Ee, bir karşılığı yok derseniz de hay hay tamam o zaman senin gerçekliğini bu şekilde <laughs> düzenleyelim diyen, diyen ve doğru, dolayısıyla gene aslında çalışan, işleyen, siz tersini kanıtladığınızı sanırken bak gördün mü zengin olamadım, olamayacağım demiştim, olamadım dediğinizde sistemin çalışmadığını değil çalıştığını kanıtlamış oluyorsunuz ya. Bunun ötesi var. Yani sadece bu kendimiz bir şey hissedelim ve o olalımla sınırlı değil. Çok daha fazlası.
Her istediğimizi yapabiliriz. Her istediğimiz bilgiye sahip olabiliriz. Ee, gürültünün yanından geçeceğim biraz. Neyse ki profesyonel mikrofonum ve <laughs> sabitleyicimle artık daha iyi görüntüler elde edebiliyoruz. Ee, yani çok havada kalacak şu anda biliyorum bu konu. Ama heyecanlanın. Ne kadar heyecanlanırsanız heyecanlanın az, yeterli değil. İnanılmaz şeyler bizi bekliyor. Ee, <laughs> bir süre sonra göreceksiniz bunun hayatınızdaki yansımalarını. Benim anlatmam gerekmeyecek. Siz koştura koştura başka insanlara anlatacaksınız. Ve böyle bir dipsiz bir kuyunun içine dalıyoruz. Orada ben keşif yapacağım. Ee, hasbelkader uzun süredir bu işe kafa yoran biri olarak e, yani rehberlik yaptığım şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Önden yürüyorum. Ama kitabın adını söyledim, yazarını söyledim. Power versus. Force. Şu anda siz de alıp okuyup heyecanımı paylaşabilirsiniz. Türkçesi var mı bilmiyorum. Bu bir yarış değil zaten, hani söylüyorum. Ben e, bir şeyi öğreniyorum, deniyorum, uyguluyorum. Sonuç aldığımda paylaşıyorum ve bundan e, bu versiyon, bu düzeyde sonuç almadım çünkü bu yeni. Ama daha önce e, anlattığım her şeyden hani sorumluyum diyeyim. Çünkü daha önce yaptığım şeyleri anlatıyorum. Bu yeni. İsterseniz okuyun, bana katılın veya sadece benim rehberliğimi kullanmaya devam edin. <laughs> Ücretsiz şekilde bunu seve seve sunacağım. Sizle paylaşmak benim kendi öğrenme ve uygulama deneyimimin bir parçası haline geldi. Ondan da çok hoşnutum. Teşekkür ediyorum size bu vesileyle. Yorumlarınızla, e, sorularınızla benim anlatarak öğrenmemi sağlıyorsunuz. O da karşılıklı bir etkileşimle böyle güçlenen bir, e, demin bir takipçim söyledi. Kar topu, çığ efekti. Kar nasıl kar topu iken yuvarlana yuvarlana çığa dönüşür. Ona dönüşeceğini artık çok net görüyorum. Ee, bunlar daha çok şu anda mesela bu tarihe not düşmek için hani fiziksel deneyden bahsettim. Onu ayrıntılandıracağız. Bir de bunu nasıl kullanabiliriz? Adam diyor ki e, şimdi öyle bir şeyden bahsediyorum ki lineer olarak kelimelerle tarif edilmesi bir sürü, çünkü bilim disiplini giriyor bu işin içine, çok zor. Ee, hani şey gibi, iki boyutlu dünyada yaşayan birinin üç boyutluyu anlayamaması gibi. Biz de üç boyutlu dünyada yaşıyoruz, dördüncü boyutu anlayamıyoruz. Dolayısıyla ben onu her şeyi ikna edecek şekilde size anlatmaya çalışmak yerine işin özünü anlatacağım ve onu tekrarlayacağım, tekrarlayacağım. Aynı benim yaptığım gibi diyor. Onu görünce de sevindim. Benim yaptığım doğruymuş demek ki dedim.
Tekrarlaya tekrarlaya o, o öğreti, o ifadeler size aşina gelmeye başlayacak. O zaman anlayacaksınız. Hani uçakla bir yerin üzerinden önce bir kere geçmek, sonra defalarca geçe geçe orayı tanımak gibi bir benzetme kullanmış. Bu arada kayboldum. <laughs> Evet, e, yani böyle şu anda ayağı yere basmayan ama size bir müjde olarak <laughs> soyut bir müjde vereyim istedim. Ee, devamı gelecek. Şimdi burada bir işim var. Şehir dışındayım. Dönüşte işimi hallettikten sonra trenle gidiyorum. Çok uzak burası çünkü. Şehre giderken kitap okumaya devam edeceğim. Ee, Ölümüne Başarı Instagram hesabının hikayelerinde gelişmeleri en güncel olarak paylaşıyorum. Bir de işte artık Telegram grubumuz var Ölümüne Başarı diye. TikTok'ta var Ölümüne Başarı diye. Ee, paylaşacağım. Trailer. Hani heyecanlandırma, arkasından bir şeyler gelecek mesajı. Çünkü gerçekten şu anda ben de havada uçuyorum bunun <laughs> heyecanıyla. Önümüzdeki günlerde ayrıntılar hemen hemen. Belki bugün dönüşte birkaç kelime daha öğrenirsem, birkaç cümle, onu paylaşırım sizle. Evet, şu anda bunu kapatıp haritaya bakmam gerekiyor. Çünkü muhtemelen çok uzaklara bir yere gittim. yirmi dakika yürümem gerekecek. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Devam gelecek. Beğenin falan bir şeyler yapın. <laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.